Herkese yeni bir Wartune Ultra bölümünden selamlar canlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir abi. Keyifler yerindedir arkadaşlar. Dostlarım şöyle video geçmeden önce ufak böyle şeyler söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ki Playsell'e bir güncelleme geldi. Artık ödeme fonunda vesaire Playsell'de sayıyor. Direkt ben hiç videoyu kesmeden burada göstermek istedim size de. Normalde biliyorsunuz ödeme fonları saymıyordu bu ödeme çarkını vesaire ama artık sayıyor dostlarım. Yani gelip buradan ödeme yaptıktan sonra buraya çevirme atabiliyorsunuz. Yani normalde arkadaşlar biliyorsunuz ki çok pahalı elmaslar ama burada dostlarım buraya gelip 1000 ejderha parasını 3675 TL alabiliyorsunuz. Hatta buraya indirim kodu ekleyebiliyorsunuz. Denomettin 10 diye. Denomettin 10 diye indirim kodu eklediğiniz zaman %10 indirim almış oluyorsunuz kardeşim. Ardından arkadaşlar satın alma işlemimizi hallediyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Tam ekrana alalım abicim oyunumuzu. Bu mail kutumuza arkadaşlar yıldız puanı geliyor. Bu yıldız puanı ile beraber gidip kardeşim marketten kaç elmas almak istiyorsanız tıklıyorsunuz. Mesela ben buraya geldim. Buna tıkladım. Burada direkt yıldız parasıyla mı almak istiyorsun diyorsun ve evet diyorsun. O şekilde almış oluyorsun. Bundan bilginiz olsun dostlarım. <clears throat> Şimdi videomuza geçtik. Bugün ne yapıyoruz? Gelişimlerimizi halledeceğiz. Bugün arkadaşlar kulaklarımız çınlamıyor. Çünkü perimizi çıkarttık. Bize söylememişler arkamızdan, güzel. SG'miz 1990'da. Abi 1990 değil artık 2 olması gerekiyor. 10k daha SG kasmamız lazım. Nereden kasacağımız konusunda <laughs> inanın gram fikrim yok. Gram bir fikrim yok. Bunu halletmemiz gerekiyor. Tek bildiğim o sadece. Dilerseniz sizlerle beraber abi serisinden şuraları bir halledelim. Ayrıştır diyelim bunları. Şu anda şöyle bir şey halletmeye çalışıyorum. Bu kardeşimiz miydi? Ha bu. Bunun kritiğini arkadaşlar daha yükseğe çıkartmak gibi bir hedefim var. 700 yapma hedefim var. Bunun seviyesini yükseltmeye çalışacağız çünkü. Onun haricinde gene kutsamayla vesaire yükseltebiliriz SG'mizi. Peri savaşına baskın ataraktan yapabiliriz. İki tur baskınımızı attık buraya. Ardından serisinden abi şuraya bir girip buradan ödüllerimizi almak istiyorum haftalık olarak dostlarım. Bu kardeşlerimizi aldık. Alabildiğimiz kadar tabii ki bugün aldığımız potansiyel bizler için önemli olacak. Ne kadar potansiyel o kadar iyidir abicim. Buraya bir tur yenileyelim bakalım potansiyel gelir mi gelmedi. Hemen birliğime geliyorum dostlar. Abicim buradan selamünaleyküm şekli yenile. Bir potansiyel gelirsen görevlerden çok tatlı olursun. Beni sevindirirsin. Şu garibanı bir sevindir de potansiyel gel. Gel potansiyel gelmiyorsun ha. Aha geldin. Labirent parası harcayacak. Labirent parası senin kulun köpeğin olsun kardeşim. Hemen dostlarım. Labirent parasını toplamadan önce şunları bir baskınımıza atalım. Burada halledelim şunları. Labirente baskınımızı atalım. Geldim. Selamünaleyküm şekli. Şu anda dostlarım 300 harcamamız gerekiyordu. Sanırsam labirente bakalım. 1K labirent paramız varmış üzerimizde. Haftalık kutsal kasemizi zaten almışız. <clears throat> Buradan bizim işimize yarayacak. Ha 300 hatta gelin şundan bir 30 tane alalım abi. Niye böyle elimle bastığım konusu inanın gram fikrim yok ama 30 tanesi almam benim için yeterli olacaktır. Şimdi dostlarım geldik buradan bunu aldık. Ardından buraya geldim. Yeniledim. Ne geldi? Potansiyel. Sen çok güzel bir detaysın. Vallahi billahi sen çok güzel bir detaysın. Bas. Bas anasını satayım. Bas. Tamam potansiyeli aldın. Yeniledin, bir potansiyel daha geldi. Harikasın. Tekte aldık onu da. Tekte değil de yakın bir süre içinde. Tamam bunu da hallettikten sonra çıkıyorum. Ardından buraya geldik. Yenile abi. <clears throat> Boş. Yenile. Gene boş. Bir daha yeniledim. Bir daha boş. Bir daha yenileyemiyoruz. İyi artık bu şekilde yapacağız artık. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu da aldım. Bitti. Altınları da bu şekilde çarçur ettik. Şimdi lonca oyununa bakalım arkadaşlar. Sezon sıralamasında şu anda biz 3'e 5'teyiz. Birinci 3'e 9, 3'e 8, 3'e 7 diye gidiyor. Oğuzlarla falan kapışıyoruz. Tüm aşamaları alalım.
%37 ilerleme kat etmişiz burada. Birazdan buna bir saldırı gerçekleştireceğiz. Gelişimlerimizi hallettikten sonra çevremize gidelim abi. Serisinden arkadaşlar buradan buna tıkladıktan sonra gizli alanımıza bir baskınımızı atalım iki tur. Pıt pıt baskınımı attım. Ardından yıldız gözlemimizi halledelim ve perimize girelim. Arkadaşlar Haybiye'den 3 tane potansiyel kastık. Defansımız arttı. Saldırımız 2 arttı. Çok güzel. Saldırı artmadı. Beni üzer. Saldırının artmaması beni üzüyor. 1300 SG'miz oldu. Şimdi bu arkadaşlar malzemelerle hasarımızı yükselteceğiz. Gene burada biriktirdiğimiz gizemli markette gizemli taşlarla beraber potansiyel alıp gene hasarımızı yükselteceğiz. Onun yanında bir sıkıntı yok. Gökyüzü yolu var. Gökyüzü yolunda hasarımızı yükselteceğiz. Yani bayağı bir yükselecek şeyler var. Buraya tek tıkla hızlı besleyelim. Ardından kutsamalarımızı falan da halletmemiz lazım. Bayağı yapılacak işlerimiz var yani dostlarım. Bu arada Metin 2 PvP serverları hakkında bilgisi olan arkadaşlar vardır dostlarım. Oyunda bir görsel paylaşmıyorum. Sadece konuşuyorum. Bundan da telif atamazlar diye düşünüyorum. MT2'ye başlama durumumuz var. MT2 Playcell'in kendi PvP sunucusu. Yani biliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle Playsell üzerine girdiğinizde MT2 yazısını görmüşsünüzdür. Başlarsak sizlerle beraber uzun bir süre arkadaşlar orada oynamayı planlıyoruz. İnşallah güzel bir sonuç alır. Şimdi şunları halledip hemen geliyorum. Durduruyorum. Şimdi arkadaşlar serisinden yıldız gözetimimize bir girelim. Ardından şuna bir 10, bir de şuradan patlatalım. Yıldız haritasına geldim. Şimdi bunları yükseltiyoruz. Buradan bir seviye atlattık abicim. Hedefimiz bugün arkadaşlar 2 milyona kadar yaklaşmaksa o kadar yaklaşmak abi. Başka bir hedefimiz yok. 2 milyona ne kadar yaklaşabiliyorsak yaklaşacağız. Burayı halledelim mesela, anladın mı? Bunlar artık burada gidecek. Mesela Başak aklımıza kalsın. Başak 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 aklımıza kalsın. Mesela Başak yerine şu anda buraya ikisi de aynıymış Başak'la o. O burayı mesela basarım. Tamam, şimdi Başak hala aklımızda, ona yetmeyecek gibi duruyor ama o zaman arkadaşlar akrebe bir yürüyelim. Bakayım. Aynen, akrebe basamadık şu anda. Yani bundan da 280 kalmış üzerimizde. 100 bunlara basalım abi. %80 şans falan filan. Bakın buradan gene 1.5K daha SG kastık abi. 10 numara 5 yıldız bir ortam oluyor burada. Yani benim sevdiğim şey bu konuda şu dostlarım. Rahat bir şekilde hasarınızı kasabiliyorsunuz. Dün mesela eksane atmayı unutmuşuz. Daha eksane atacağımız bir ton işimiz var. Yetenekli işimiz kalmadı arkadaşlar. Sadece şu anda blokemizi falan yükselteceğiz. Saldırı da böyle bu şekilde iyi. Buradan kritik blokeye veririz artık. Üzerimizde 25 tane sefer var. O yüzden onu çok acele etmiyorum. Bir sıkıntı yaratmıyor bizler için. Buradan serisinden devam edelim bakalım biz dostlarım sizlerle beraber. Gökyüzü yoluna ödüllendirme yapıyorduk. Gökyüzü yoluna ışınlandık bir anda. Dur kardeşim, bir sakin ol. Bir sakin dur. Tamam, bunlara basalım şimdi. Hemen serisinden kankam sen de gel. Saatler şu anda öğlen saatleri olduğu için 12'ye az kaldı. Bir alan olsa alana da girerdik ama sabahın köründe kalktım videomu çekiyorum arkadaşlar yani. Niye? Erkenden işlerimizi halledelim, bir sıkıntı çıkmasın diye. 7. katı biliyorsunuz ki %66 kalmış geçenkinde yayında yapmıştık hatta bazı şeyleri. Bunları bir halledelim sizlerle beraber, serisinden keselim derken klavyemiz almadı. Güzel. O da iyiymiş. Yani bu kardeşimizi sıkıntısız bir şekilde keseriz diye umut ediyorum. Haydi bismillah. Öncelikle arkadaşlar A2'de ben savaşçının zırh kırması, zırh azaltması var sandım, kanamamız varmış. Bu da böyle bir sıkıntı oldu. Haydi bakalım. Anladığım kadarıyla can konusunda birazcık sıkıntı yaşayacağız arkadaşlar. Şunu kullanmamız gerekecek gibi duruyor. Onu söyleyeyim. Buradan onları görüyorum. Şuradan zehrimi atayım. Ardından arkadaşlar sembol deyip vurabiliriz. Tamam, bunu attım. Bir sembolümü atıp vuracağım şimdi. 17 milyon canı kalmıştı. Çarımız güzel abi. Zırh kırmasını vesaire iyi uyguluyoruz. Dördüncü maksimum attıktan sonra zaten periye kalkacağım. Yani bu kadar da kolay kesilmez mi diye sorarlar adama. Bu kadar kolay mıydı kardeşim bu? Biz yıllardır buna uğraşıyoruz bu sadece bunca zamandır. Niye bu kadar kolaydı? Çünkü arkadaşlar biz artık güçlendik. Biz artık güçlendik. Bakın 3 milyonda buna çaktım bu şekilde.
Öz boşluk bir tane aldık. Öz boşluk bizim için önemli. Her gün 2-3 tane kassam bile var ya benim için yeterli arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu ikisine basmak istiyorum sadece. Çünkü lonca görevini de halledeceğiz. Bize saldırı gerekiyor. Saldırımızı bu şekilde halledebiliriz yani. Hemen keşifimize devam edelim. X kitabı, ondan sonra HP bonusu, o bu şu. Ha bir de skill'lerimizi düzenlememiz lazım arkadaşlar. Bunları bir çıkartalım. Şöyle yapacağız. Bunu ve bunu alacağız. Tamam. Hemen gökyüzü yolunda keşif demeye devam edebiliriz. Haydi bismillah. Gel kardeşim. Evet, 20 eylem gücü geldin. X kitabı geldin. HP bonusu geldin. Güzel. Boss geldi. Boss abi selamünaleyküm diyorum. Arkadaşlar bunun seri kesimi şu şekildedir. 6. skillimizi direktman atıyoruz. Ardından 6 ile beraber yani lanetle beraber birinci skill. Sonrasında sembol ve maxlarımızı çalışıyoruz. Hatta sembolle beraber de olabilir ama bu şekilde de oluyor yani gördüğünüz üzere. Bir sıkıntı yaratmıyor kimseye. Max'ımı çakıyorum kankam sana. Zınk. Vurdum. Şimdi ardından ikinci skillimizi atıp bir zırhını kıracağım senin. Üzerindeki mesela savunmam vardı. Savunmanı alalım. İkinci skill'le beraber zaten öfke de basıyorum kendime tekrardan birazcık da olsa. Sonra pat atacağız. Patla beraber arkadaşlar düz vuruş. Ondan sonra düz vuruş çalışmaya devam. Max'ımızın gördüğünüz üzere süresini azalttık. 15 saniyesi kaldı mesela. Max'ı çok daha hızlı bir şekilde atabiliyorum artık arkadaşlar. Buradan bir düz vuruş daha çalıştıktan sonra canımı fullleyeyim. Perimize kalkalım abicim serisinden. Kanamalarımızı atalım. Sonrasında diğer skill'lerimizi vururuz arkadaşın üzerine. Yani bunların kesimi kolay arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. Evet. 870k öyle yedik. Dördüncü skill atıyorum. Ardından arkadaşlar üçüncü skillimizi vuralım. Oo, bir can basalım üzerimize değil mi? Bir can basmamız lazım sanki. Öyle gözüküyor. Yani şu an 837k vurmazsın tamam. Çünkü kanamaya da öldün zaten. Bir sıkıntı yok. Sembolle beraber 5. skill atacaktım. Gerek kalmadı arkadaşlar onu yapmamıza. Buraya da bu şekilde geçmiş olduk. Şu anda bizim ihtiyacımız olan kısım bu zaten. Ondan dolayı gökyüzünde sadece bunu yapacağım. Geri kalan şeylerimi de harcayıp geliyorum dostlarım. Burayı sıfırlayacağım şimdi. Bu değil mi? Aynen sıfırla. Keşiften devam ediyorum. Enerjimiz bitti canlarım. Serisinden dostlarım şimdi deneme vesaire atabiliriz ama diğer malzemelerimiz de var, işlerimiz de var. Onları da halledeceğiz. Öncelikle bir şehire gidelim sizlerle beraber dilerseniz. Şu altınlarımızı bir toplayalım. Gene hiçbir şey yapmadan altın anasını satayım. Gene 50 milyon oldu. Lonca ata ata bir hal oldum ama bitmiyor dostlar. Yapacak bir şey yok. Üzerimizde bu arada ne kadar malzememiz varmış? 7 günlük girişimizi de alalım buradan. Tamam. Karpuz dilimi 8 tane var. Özel takasını arkadaşlar girip yani şu bineği almak istiyorum açıkçası. Başka bir şey almak istemiyorum şu anda. Normalde de peri güçlendir. 30 kez güçlendirme yapıyorsun. Peri geliştirme yapıyorsun. Onları alıyorsun. Tamam. Peri geliştir ne kadarmış? 50 kezmiş. Güçlendir de farklıymış arkadaşlar. O zaman biz şöyle bir yapalım. 50 kez buna bir kere basalım. Ardından zaten güçlendiri şu anda sadece buna basabiliyoruz. Wow, buna da basamıyoruz. Buna basabiliyoruz. 30 tane arkadaşlar buna basalım. Yani çok fazla bir SG gelmeyecek ama yine de ufaktan bir SG'miz geliyor. Yolumuzu buluyoruz bir şekilde. Bunları alalım buradan. Geliştire tekrardan serisinden devam edelim. Al abi bunları da güzel. Hepsini fulllemiş olduk. 14 tane karpuz dilimimiz var. Buradan arkadaşlar buna basacağız. Fashion'ları belki ilerleyen zamanda farklı şekilde yapabiliriz. Duruma göre değişir yani. Ben bilemiyorum orasını. Şimdi önemli olan kısım nedir arkadaşlar? Denememizdir, odur budur. Peri turnuvası da var zaten bu işin içerisinde. Yani ben şunu bir 2K elmas kalana kadar yenilemek istedim açıkçası. Sefer geldi yine bir tane daha aldık. Bir daha yenileyelim. İki kere yenilemek de aslında aklımdaki de. Neyse hallettik. Sıkıntı yok. Şimdi bir bakalım. Günlük olarak biz buradaki haftalık taramızı attık mı acaba? Çok merak ediyorum. Haftalık tarama atmışım. Normal olarak bir kralın kulesi falan var. Onları göstereyim sizlere. Şu an üzerim zaten arkadaşlar. Bütün herkes Soyunduğu için rahatça geçeriz diye düşünüyorum. Şu laneti çıkartalım. Lanet neredesin kardeşim? İstediğimiz skill buradasın. Tamam gel. Burayı serisinden sizlerle beraber bir geçelim. Yani tek başına kule geçmek de böyle oluyor arkadaşlar. Bakın ben çıkarttım. Ben normalde unutuyordum. Kulaklar çınlıyordu birazcık ama şu anda bir sıkıntı yok. Mesela abi üzerimde parça olmamasına rağmen dün parça geliyor burada üzerimize. Anasını satayım, ben bunu anlamıyorum. Niye böyle oluyor çözemedim. Yapacak bir şey yok. Bu arada yeni fashion'lar çok güzel duruyor. Lethal almış arkadaşlar fashion'ları. Harbiden cukka böyle bir fashion olamaz. Öyle söyleyeyim sizlere. Buradan serisine devam edelim abi. Parça geliyor mu? Gene bir parçamız geldi. Altın skill'i bu şekilde atabiliyoruz zaten. Herhangi bir sıkıntı yaratmasın bize. Hemen bunu vuralım abi. Düz vuruşla beraber çalışalım abi. Ardından kendimize bir kanama. Sonra max çakarım kanka. Kendimi ölürüm büyük ihtimalle max'la beraber. Çayınızdan bu arada yorum almayı unutmayın dostlarım. Kahvaltıdan kalktım, videomuzu başına oturduk. Burayı da hallettik şimdi arkadaşlar. 5 tane sandığımız geldi. Serisinden bu sandıklarımızı açalım. Şu anda benim amacım şöyle bir şey. Göstereyim size de. Yetenek level almış. Hemen onu da basak kanka. Neredesin? Buradan blokeme level atlattırmak istiyorum. Bloke bir level atlattıralım. Arkadaşlar sembolde bu kardeşimiz hala full değil. O yüzden şu anki hedefimiz bunu fulllemek. Ben korku dışı falan geldiği zaman üzerime onu alıyorum yani, öyle söyleyeyim sizlere. Hatta şöyle göstereyim, gelişim bakayım 205 varmış. Önce şu potansiyelleri fullüyorum. Sonrasında onları alıyorum. Milis milis alıyorum. Bir şeyler yapıyoruz yani arkadaşlar. Şimdi Lonca Savaşı'na bir girmek istiyorum öncelikle. Hemen buradan şu kardeşimizi alalım. Ardından Lonca Savaşı'na bir selam çakalım abi. Bakalım ne kadar ilerleme. %205. Tamam, biz kesemeyiz zaten. Umarım combo çalışır. Tamam, harika oldu. 49 milyon canı var. İndirebildiğimiz kadar indireceğiz arkadaşlar. Düz vuruş 2,5 milyon atıyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Zaten bizi kesemiyor bu kardeşimiz. Ondan yana bir sıkıntı yok. Hemen sembolü bastım. Max'ımızı çalıştıralım abi. 364 vurdu bize. Biz vuruyoruz 20 milyon. Oha, biz kesermişiz lan bu arada bunu. Ben bu kadar fazla vuracağımızı düşünmüyordum arkadaşlar. Rahat kestik bu arada. Yani üstüne bir 10 milyon hasar falan arttı gibi düşünebiliyor. Hatta 10-15 milyon falan arttı gibi duruyor. Bunu da vurduk. Hadi Allah'a emanet. Lonca boss'unda bu katı da geçmiş olduk. Şimdi Lethal falan da dalacak. Onlar da böyle bir ikişer birer kat geçse daha rahat olur arkadaşlar yani herkes için. Malzememizi alalım. Bunları zaten bitiririz rahat bir şekilde. 70 veriyor, 80 veriyor, 600 veriyor. Üzerimizde malzememiz var. Oralardan zaten yürüyeceğiz. O ayrı bir konu. Bambaşka bir mevzular dönüyor yani burada. Şimdi şunları bir alalım. Ver kankam bana bunları. Arkadaşlar ben denemeye gireceğim. Denemeye girmeden önce sizle beraber şu peri turnuvamızı falan halletmek istiyorum. Mesela bakın 216K yapmış Morbius'ta perisini. Zınk diyelim, buradan devam edelim abicim yolumuza. Şimdi nerede? Hemen peri turnuvası arkadaşlar. Pazara yaklaştığına göre birazcık şey yapmamız lazım. Kendimizi moda sokmamız gerekiyor. Pazar günü geliyor sonuç olarak. <laughs> Yoksa çok büyük sıkıntılar geliyor. Valla ben bilmiyorum şeyi ama insanlar Gaia ile bu Hera'ları falan kesiyor. Kendisinden 60-70k fazla sevgili Hera'ları kesiyor. Nasıl kestiği konusunda inan gram fikrim yok. Yani garip. Ben de bilmiyorum. Acaba bu perinin bir muhabbeti vardı, biz mi bilmiyoruz peri turnuvasının. Yani benim ihtiyacım yok ama bir muhabbeti var gibime geliyor benim arkadaşlar açıkçası. Şimdi arkadaşlar tek kişilik arenalarımızı vesaire de hallediyoruz. Bugün zaten günlerden cuma, pek bir sıkıntı yok. Buradan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Seri seri hızlı hızlı abicim yapalım. Çarın durumu güzel arkadaşlar. Bir an önce hedefim aslında etkinliğe <clears throat> basarsak ufak çaplı bir 10k SG falan kasarız da rahat. Yani şu an bu etkinliğe de basmak istemiyorum. Çark mark var. Çarktan da bir şey çıkmaz yani. Bizim işimizde tek gelen şey kade olur. Kadette arkadaşlar yeteneğimi atlattırıp 50 SG alacağız. O yüzden pek gerek yok gibi onlara da. Yani şu anda etkinliklerde bize sadece gökyüzü falan lazım. Onun SG'sini arttıracak. Oraya böyle yüklü bir elmaslı girmek gerekiyor.
Kan ücretsiz yenileme 3. Tam yenilemeye gerek yok kankam şu anda. Böyle devam edelim arkadaşlar. Hemen durumlarımızı kontrol ediyoruz. Son 2 turumuz ve 50 sefere bir lose'umuz varmış. 50 seferi yarın halledeceğiz. Bugün halledemiyoruz. Bir kere lose almışız. Hep ben böyle atla diyorum arkadaşlar. Hiç uğraşmıyorum. Hiç gerek yok çünkü. Yani atla de geç abi. Hiç uğraşma yani kanka. Devam edelim arkadaşlar yolumuza. Serisinden burayı bitirdik. Şimdi deneme kulemiz, grup sahnemiz vesaire kaldı. Ben deneme kulesine girmek istiyorum. Deneme kulesinde bakalım sizlere birazcık gösterelim. Ne hasar atıyoruz, ne yapıyoruz bunu göstermek istiyorum açıkçası. Şu an sadece saldırı sembollerimiz basılı, şeylerimiz basılı. Ben giriyorum arkadaşlar. Normalde buraya AFK bırakıp gidiyordum ama bugün dedim ki sizlerle beraber bir deneme yapmayalım mı? Arkadaşlar şöyle özetle buralara full düz atıyorsunuz bak. Kat 10, 11, 12'ye kadar falan düz vuruşa devam edebiliyorsunuz. Böyle bir faktörü var buranın. Tek sıkıntısı bir de şöyle bir faktörü var buranın. Aynen böyle. Peri vuruyor. Peri tek atamıyor buna. Sonra yandakiler doğuyor falan filan. Bu adamı birazcık canını sıkıyor tabi. Normal olarak da. Benim canımı sıkıyor şahsen arkadaşlar yani. Ne yalan söyleyeyim. Mesela ben şuna da bir kanama atsam ölür diye düşünüyorum. Heh, tamam öldün. Eyvallah yeğenim benim. Düz vuruşlarımıza devam ediyoruz dostlarım. Yine bir tane bir şey aldık aradan. Neye vurdum? Bak arkaya gitti. Öne gitti şimdi. Ulan peri. Ha periye kalkalım. Mesela peri daha kısa bir şekilde halletmemize yardımcı oluyor. Hemen arkadaşlar 3. skillimizi atalım. Yani buralar basit abi. Ben buralara max attığımı hatırlarım önceden. Son katta son X'i arkadaşlar keselim diye max attığımızı hatırlıyorum öfkeli bir şekilde. Ey yavrum ey, ne günlerdi be. Ne günlerdi. Hemen bu <laughs> diğer skilllerimizi atalım. Can çekme skillinde bir sıkıntı yok bak. Ona rahat bir şekilde yapabiliyorsun. Ama abi süre bekleme süresinde sıkıntısı yok. Abi diğer skill'ler sıkıntı. Mesela 4. skill atacağım. Arkaya bir Ernalt gelirse max atmayı düşünüyorum. Çünkü toplu vuruyor arkadaşlar. O yüzden Ernalt mıydı? Ernalt mıydı? Ernold muydu? Ne boksa. İşte onu bekliyoruz şu anda. Evet devam abi. 7. kata geldik. Buna da tek atıyor. Buna da tek atıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Vur. 103K'da kendine can basıyor. Güzel. Yani artık burada başka bir skillim kalmadı. Mecburen seni atacağım kankam. Yanlış anla beni lütfen. Bunu attıktan sonra aşağı inelim bakalım. Yani en düşük vuran skill Max'lardan bir tanesi. Max'lar diye biliyorum. 2600 falan vuruyordu. Max'ı az vuruyordu çünkü bu skill'in. Geldim arkaya gelmedi. Mesela düz vuruşa devam abi. Normalde bazen arkadaşlar buraya Q'mu basıyor AFK'dayken bu kendine yansıtma atıp bizi öldürüyor. Beni geriyor orada işte. Birazcık sıkıntı yaşayabiliyoruz o konuda sadece. Çok güzel, onu da kesti perimiz. Ya bak işte peri peri olalı bir işe yaradı sonunda. Peri peri olalı sonunda bir işe yaradı. Bizim uzun bir şeyden kurtardı arkadaşlar uğraşlar. Mesela arkaya geldi bizim çakkaloğlu çakkal. 2 milyon da canı var şu an total. Bunu vurduğumuz zaman 1.800'e düşüyor. Bak bak bize ne vermiş? Çok ayıp. Hiç yakıştı mı? Hiç yakıştı mı? Bana ondan vermen hiç yakıştı mı kardeşim? Gene buna da arkadaşlar aynı hasarı atarız diye düşünüyorum. 2'nin üzerine vururuz. Aa vuramadık bak. Bu sefer artık başladı. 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 Evet. 12. kattan sonra bizi zorlamaya başlıyorsun. Eyvallah yeğenim. Kalkıyorum peri direkt 3. skillim. Arkadaşlar devam edelim bu şekilde. Diğer kata 5. skill'le beraber keserim diye düşünüyorum. Yok, Max'la beraber keserim diye düşünüyorum. Ya da 4. skill mi? 4 ile keseyim lan. 4 kaç vuracak buna? Merak ediyorum. Sonraki kata da 5. skill atacağım. Haydi bakalım. Vuruyorum. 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 Vurdum. Of. Ne vurduk be. Harbi ne vurduk be. Şunu vuralım şimdi buna da. Bakalım 3.4 canı varmış 15. katın. Kaç ki tek yiyeceğim mi kanka? Yani yememe gibi bir lüksüm var mı? Ben pek olduğunu zannetmiyorum ama yine de sen bilirsin dostum. Bu skill'e gelelim. Bu kata gelelim. Bu tek yemez bu skill'le. Bakalım kaç vuracak arkadaşlar. Şimdi vurdum. Gene iyi vurduk. Bu skill'le beraber belki iyice kanamayla beraber ölür diye düşünüyorum. Çayımızdan da bir yudum alalım. Bendeki rahatlık arkadaşlar herkese lazım ya. Vallahi şu rahatlıktan herkese lazım. Sembolümü basayım. Yekten öfkemizi falan basalım. Atalım maxlarımızı. Şimdi hemen 4. skill'imi atıyorum arkadaşlar.
Bu katı bununla keseceğiz. Zınk 11-12 milyon. Sadece normal düz skill'le yani. Sonra buradan max'ımızı çakalım abi. Perimiz buna vursaydı iyi olurdu ya. Sembolümüz boşa gitmemiş olurdu. Perim vuracağım mı perim? Güzel perim. Yok vurmuyoruz. Ah ah, bir boka yaramadın gene. Aha vur işte adam ya abi. Peri işte. Peri dediğim böyle olur arkadaşlar. Senin lafını dinler. Bunları hatta böyle komboya çalıştırınca çok daha rahat olabiliyor. Kesim <laughs> şeyi, şekli şemali. Bak zınk 2K, 2 milyon. Zınk bir 2 milyon daha. Zınk 1.6. Rahat abi, kafa rahat. Hatta bir diğer kat periye kalksak mı diye düşünüyorum. Diğer kata şöyle bir şey yapmayı istiyorum arkadaşlar. Bakın bir tane öfke basacağım, tamam mı? Ardından pat atacağım. Sonra düz vuruşlarla devam etmeyi planlıyorum. Bir düz vuruş pat keser miyiz bilmiyorum ama deneyelim. Aa peri. Peri. Peri vursana peri. Aha vurdu lan işte arkadaşlar. Ayakta alkış istiyorum perimize. Of ne vurduk be. Max atalım şimdi öfkeyle abi. Vuruyorum arkadaşlar. Ardından periye kalkacağım. Zınk 22 milyon da bu. Sadece öfkeyle. 10 numara abi, 10 numara. Kalktım periye. Kanamalarımızı atalım bu arkadaşın üzerine serisinden. Diğer katları hızlı bir şekilde ilerlemek açısından. Yoksa yani biz bunları kesemiyoruz arkadaşlar. Öfkesiz geçemeyiz. Öfkesiz bunlar bizi çoğaltır. Ben size diyeyim yani. Hemen vurdum. Bir 3. skillimizi, 5. skillimizi. Ardından aşağı ineceğiz arkadaş. Devam edeceğiz yolumuza. Vınk vurdum. İnelim abicim. Kanama 450k vurdu. Vuruyorum, vurdum. 4.4 milyon. Ay maşallah. Ay maşallah. 630k zaten kanamayla beraber o da orada kaldı. Bu katı da arkadaşlar 4. skill'e pat atıp rahat bir şekilde, hızlı bir şekilde keserim diye düşünüyorum. Yani normal max'ımız da güzel aslında şu anda. Vuralım abicim. Zınk koydum bir tane max sana. Koydum çocuğu 7 milyon. Sonra düz vuruşlarımıza devam edeceğiz. En sonunda da gene lanetle beraber vuracağım. Aslında zırh kırma olsa zırh kırma sonrası laneti bir çalıştırırsın. Köpek gibi hasar atar ama gerek yok. Var mı diye düşünüyorum. Gerek yok yani dostlarım. Olamaz. Kendine can bastı. Saldırı bastı. Biz büyük ihtimalle öleceğiz birazdan. Her vuruşumuz 2 milyon olsa arkadaşlar combo ile beraber bir turda 4 milyon falan vuruyor. Yani güzel abi ya. Ben beğeniyorum yani. Normal AFK'da geçiyor zaten de dedim size bir değişiklik olsun. Videoyu denemeyle beraber sonlandırmak istedim açıkçası. Buraya da bu şekilde bir halledelim. Bu arada çok karanlığım sabah bir olduğu için arkadaşlar. Sabahları böyle oluyor nedense. Çözemedim <laughs> sabahları kameranın niye böyle olduğunu. Şimdi abi serisinden lanetimizi atalım bu kardeşimize. Zaten tek yiyeceksin. Fazla uğraşma pancım. Sembol onu basacağım anda sen bir gözün Allah'a bir gözün başka bir yere bakacak. Hadi bakalım. Vurdum bunu. Max'ı da çektim abi. Sembolle beraber. Zınk koydum. Oha aşağı düşüyordum. 50 küsür milyon vuruyorduk. Bakalım bu sefer kaç vuracağız abi. Vurdum. 47 geldi bak. 50 küsür vurdu, 47. Değişiyor arkadaşlar. Hasar değişiyor. Vallahi değişiyor. O zaman dostlarım bugünlük videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.